Robinhood'dan selamlar sizlere. Şimdi size aracımı yapmış olduğum adaptif cruise kontrolü tanıtacağım. Arabamı biliyorsunuz ASTRA-J 1.4 Sport Tour kasa. Arabam 1.4 turbo luge motor olarak geçiyor. Bilmeyenler için motor kodunu da bu şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar, arabamda normalde cruise kontrol vardı sadece. Ben bir üst sekmeye taşıdım arabamı. Şu an adaptif cruise kontrolü yaptım. Nasıl çalıştığını sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, göstergede şu araba ve yanında hız işareti simgesi var. Aynı simge burada şu gösterdiğim şekilde direksiyon üzerimizdeki butonda da mevcut. Buna basıp çekerek o adaptif cruise kontrol sistemini devre dışı, hani kapatıyorsunuz ya da aktifleştiriyorsunuz. Şimdi bunu hız olarak aktifleştireceğim ben size. Şu an ben 142 ayarlamıştım mesela, en sonki hızım oydu. Şuraya bastığımda arkadaşlar reset, bakın son ayarladığım hıza, pardon 94 ayarlamamışım. Devre dışı bıraktığım için ayarlı değildi. Şu an 94'e ayarladım. Buradan da arttırabiliyorum. Bakın şu an 151'e çıkardım ve şu an araba, bakın gaza da basmıyorum. Araç şu öndeki aracı yakalayana kadar, onunla mesafeyi yakalayana kadar kendini hızlandırmaya devam edecek arkadaşlar. Bakın şu an kendisi frenleme yapıyor. Bunu düşen hızımdan da görebilirsiniz.
Uyuma kalk, işine bak, kanını canını dişine tak, fişini tak, işini yap.
Şu an benim ayarladığımız şurada gördüğünüz gibi 151 olmasına rağmen arabamın hızı 95.
İşin atalım kanıma duralım kural, yapamaz diyenler diyor kral.
Bakın şimdi ben bu arabayı önümdeki engeli kaldıracağım.
Atalım yazı tura, basalım omuza ya da kola. Hadi yola, ikile bay, makara kukara değil olay.
Onu sollayacağım ve solladığım esnada gaza basmadan kendisi hızlanacak arkadaşlar.
Diyet sporu bile kolay, yaramaz işine iki halay. Dediler vay mal derler, dediler hay van boş ver. Kafamda boşalır squatlan, çıksın bu kuatlar anca iki laflar.
Şu an 151'i ayarladığım bilgisi de geldi ekrana arkadaşlar.
At gibi her sabah uyumazlar, buyur aslan asılır paslar. Hafif bu bana ağırını pasla, yaş günümde bile yok yaş pasta.
Sistem bu şekilde gayet stabil çalışıyor.
Kaslan ya da sen hep ol hasta, benzemez aşka body bambaşka. Erken ya da belki de geç yaşta, laflan değil hadi kafadan başla.
Şu an buradan kırmızı ışıklardan içeriye gireceğim.
Motivasyon
Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
günüm atraksiyon.
RobinHood Opel derseniz benim YouTube kanalıma ulaşırsınız. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi yolculuklar dilerim. Hoşça kalın.